Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu hızlı bir şekilde sizlere Bitcoin'in nereden nereye geldiğini ve ben neden yükselmeyeceğini, ne zaman yükseleceğini ayrıntılı bir şekilde eski videolarımda anlatmış olduğum gibi Aralık ayına dem vurarak buradaki görmüş olduğunuz gibi şu an ekranda görmüş olduğunuz grafiğe göre sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu an burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece grafiklerde destek ve dirençleri sizlere göstererek zarar etmemenizi sağlamak ve bu piyasadan güzel paralar kazanmak için elimden gelen çabayı göstermekteyim. Şu an ekranlarımı size paylaşmış bulunuyorum. Şu an bu grafiği beni takip edenler iyi bilir. Videolarıma yeni denk gelenler de böyle bir yükseliş kanalı çizmiştik. Bu şekilde gidebileceğini anlatmıştık. Ondan sonra bir düşüş buradan yani nasıl diyeyim şöyle 21.000 doların destek olduğunu, bunun altına düşerse hızlı bir şekilde değer kaybedeceğimizi anlatmıştık. Ve anlatmış olduğumuz her şey grafikte eski videolarımın hepsini takip edenler bilirler. Buradan düştükten sonra tehlike çanları çalıyor. Bitcoin hızlı bir şekilde 21.000 doların üstüne atması gerekiyor demiştik. Buradaki düşüşü bildik ve buradan destek aldığında, buraya iğne attığında buradan yükseliş gelebilir dedik. Böyle bir uzun bir yükselişin geleceğini videolarımda üstüne basa basa anlattım. Ama bunun bir fake yükselişi olabileceğine de değindim. Beklediğimiz gibi bir fake yükseliş oldu ve hızlı bir şekilde değer kaybetti. ABD'deki veriler yani olumsuz gelince bu şekilde geri düştü ve şimdi bu videoyu izleyen herkes ne olabileceğini merak ediyor. Hızlı bir şekilde size anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu kanalın içine girmediğimiz sürece hiçbir şekilde yükselişin geldiğini söyleyemeyiz. Bu bize kanalın içine girip 2 gün gün kapattığı takdirde biz yükseliş geldi. Yani beklediğimiz yükseliş 36 binler geldi ve konuşabiliriz buraya girdikten sonra. Buraya girmeden de yükselişi öngöremiyoruz ve şu an 19.700'ün altında, 19.700'de zaten bir desteğimiz vardı. Bunun altına geri saktı ve biz buradayız. Şu an bu desteklerden görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde değer kaybetti. Bitcoin Aralık ayı çok önemlidir. Şöyle ayla aldığımız takdirde Bitcoin ve Bitcoin ile ilgili sizlerin düşüncelerini de yorumlarda bekliyorum. Bitcoin Aralık aylarında dipler yapıyor. Şöyle aylıkta açınca tam net göremiyor ama haftalığı açacak olursak şöyle nasıl diyeyim? Daha geriye gitmemiz gerekiyor. Aralık ayına geleceğiz. Şurada dip yapmıştı zaten. Şöyle iğne bir şekilde olabilir. Şöyle.
Şöyle anlatayım. Evet, şöyle Bitcoin zaten zirvesini yaptıktan sonra tam bir yıl sonra 2018 Aralık ayında da son dibini yaptı. Bak. Bir Aralık'ta en zirve yapıyor. Bir 12 ay sonra da dibini yapıyor Bitcoin. Şimdi zirvesini yapıyor 11. ayın birinde. Zirvesini yapıyor Bitcoin. Tam bir yıl sonra da dip mi yapacak? Yani 12.000 doları söylememizdeki sebepler vesaire, dünyanın gitmiş olduğu ekonomik krizler vesaire, savaşlar. Şimdi Bitcoin her zaman bir kendine bir bahane bulur yani. Hani Bitcoin düştükten sonra bu olmuş işte bu bahanesiymiş denebilir. Çünkü Bitcoin böyle bahanelere düştükten sonra herkes işte bu olmasa Bitcoin düşmezdi der ama bunların hepsi bir hikaye. Yani 2017-2018'i zaten şurada gösterdim. Bu video bundan önceki videolarımda zaten anlattım. Aralık ayları çok önemli. Ama burada şöyle bir aylık geriden gelme gibi var. Kasım ayında zirveyi yapmıştık. Zaten burayı alırız zirve diye. Burayı alamak. Burada 62-63 bin dolar. Burada 68 bin dolar. Aralık ayındaydı yapmıştı. Şimdi de Aralık demişim. Düzeltiyorum. Kasım ayı 11. ayda yapmıştı. Biz şimdi 10. aydayız ve 11. ayda şurada. Şöyle. Ben şöyle 11. ay şuralarda şöyle yani 12 bin deriz, 13 bin olur, 14 bin olur, önemli değil. Ben buralarda dip yapacağını tahmin ediyorum. Bu benim kendi tahminim. Bana göre malınız, yani elinizdeki Bitcoin'i satıp burayı beklemenize gerek yok. Ben böyle bir şey demiyorum. Ben buraya gelirse yapmam gerekenleri zaten söyledim. Ben buraya gelirse mutlak Bitcoin'i alırım. Bitcoin'e yatırım yaparım. Bu kendi şahsi ve kendi görüşüm. Ben alıyorum diye kimse Bitcoin alıp satmasın. Ben burada dip yapacağını tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Burayla bura arasında fark var mı? O kadar da çok büyük mevlalar fark yok yani. Hani bunlar hesaplanabilir aslında. Şöyle diyelim. %20 gibi yani hani şöyle hani en sonki dipten işte 14.800'e geldiğinde ne yapıyor? %20 yani hani. Ondan sonraki yükseliş, yani şimdi hani olumsuz şeylerden bahsettim ama şimdi onu kapatalım. Şöyle. Şöyle grafiği de küçültelim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi hani büyük perspektiften baktığınızda hani Bitcoin'in hala yolun başında olduğunu anlarsınız. Biz buralarda da vardık. Şu aşağıda düz geldiği yerde 2016'larda hani sizin hayal etmediğiniz fiyatlardaydı o zaman. O zamanlar herkes diyordu Bitcoin böyle yükselemez. Şu zirveyi de gördük. Dibi gördük. En büyük zirveyi de gördük. Yani şu grafikte şöyle Şöyle bu alanların hepsinin içerisinde ben vardım yani. Böyle 2015'ten bu yana kadar. Neyse şimdi ne anlatacağım? Şimdi Bitcoin buraya geldi diyelim, şu noktaya. Arkadaşlar hani buraya geldikten sonra şöyle hızlı bir şekilde buraların üstüne atar zaten. Yani ben hani 220 bin dolar hedefim var. Bu şekilde olacak yani. Hani bu serüven bu şekilde 2025, 2026, 2025 bekliyorum da ben. Buralarda göreceğiz Bitcoin'i yani. Şimdi şu diple şurayı baz aldığımızda yine 220 bin dolar gösteriyor. Yani hani Bitcoin'de ben uzun vade hani Bitcoin günlük alıp satılacak bir ürün değil. Bitcoin yani hani çok değerli bir şey yani hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum da Bitcoin benim kendi şahsi gözümde altın, gümüş, ondan dolar, TL, ne bileyim işte en iyi araba, en iyi evden de değerli. Satoshi. <laughs> Bir Satoshi bile biriktirseniz günlük. Bir gün bir Satoshi'nin 1 dolar olduğunda günlük 1 dolar birikim yapmış olursunuz hani. Ben Bitcoin'e çok nasıl diyeyim, iyi bir şekilde güveniyorum. Bu kendi şahsi fikri düşünce. Ama siz güvenirsiniz güvenmezsiniz onu bilemem. Bitcoin şöyle bu grafik işte haftalık grafikteydi. Bitcoin güzel yükselişler yapacak ama zamanı var. Yani herkes diyor ki bir günde yükselsin, bir günde %100 kazanak. İşte o şey, şu an ayı sezonundayız. Yani ayı da her zaman böyle mutlak düşüşler yapmıştır. Bu 2019 bin dolara geldiğindeki serüvende görüyorsunuz böyle hani ayıya geliyor. Burada fake bir yükseliş yapıyor. 14 binlere geliyor. 3000'den 14 bine geliyor işte. Boğa geldi diyorlar. Halbuki bu yalancı boğaydı yani hani boğa geliyor diyorlar. Ondan sonra pandemiyi saymayak yani 3800'e düştü. Biz o zaman Bitcoin aldıydık. Fake düşüştü. Oraya düşmemesi gerekiyordu. Yalancı yükseliş yapıyorlar. Geri 6000'e geliyor. Ondan sonra ne yapıyor? Geri gidiyor. Ama burayla bura arasında ben zaten bundan önceki videomda ayrıntılı anlattım. O videoma mutlak gidin. O video ayrıntılı. Burayla şöyle diyeyim. Yani bu video önemli. Burayla bura arası, burada Aralık ayı. Bak. Burayla bura arası 36 ay. Yani 19.000'den alan adam bir dahaki 19.000'e gelene kadar tam hiçbir şey yapma. 36 ay geçti ve parası aynı yerde. Bir Bitcoin aldı 19.000 dolara. 36 ay sonra baktı, tam 36 ay sonra yine 19.000 dolarda. Ama bir sene, üstüne bir 12 ay daha koyduğunda ne yapmış oluyor? 19.000 dolara 69.000 dolar oluyor. Bak 19.000 dolar 69 dolar oluyor. Ama 2 yıl önce 3200 dolardan alsa 3000 dolarlık aldığı mal 69.000 dolar oluyor. Bu ikisi de para kazanıyor. Ürün ne de burada ne anlatmaya çalışıyor? Yani Bitcoin'i nereden aldığınız önemli işte. Bak Biri uzun vade bekliyor, az para kazanıyor, biri kısa vade bekliyor, çok para kazanıyor. Bu da ne demek oluyor? Bir malı nereden aldığın önemli. Ne zaman aldığın önemli. Ve ne kadar tuttuğun önemli. Para kazanılabilir. Ama işte az parayla çok para kazanmak için sabırla bekleyip dipten alıp 24 ay, 36 ay gibi süreler bekledikten sonra zengin olabilirsiniz. İşte bu kadar beklemeye sabrı olmayanlar zaten bu piyasada durmasın. Günlük işte %1 kazanırım etrafınızdaki arkadaşlar diyebilir. Hani günlük %1 kazansan 365 günde işte 365 yani %300 kazanırım. Öyle bir hikaye yok yani. Bunlar bir hikayedir. İşte ya bir ay boyunca her gün %1, her gün %10'da kazanabilirsiniz. Ama ondan sonraki ay tek hamlede %100 kaybedersiniz. Ardına bir hamle daha yaparsanız bütün paranızı sıfırlamış olursunuz. Ve long'tan short'tan kaldıraçlı piyasalardan mutlak mutlak uzak durmanız lazım. Çünkü orada bütün paranızı kaybedebilirsiniz. Burada da nasıl diyeyim, Bitcoin işinde yani Bitcoin ile ilgilenen arkadaşlar ya da Bitcoin'e gönül verecek ya da Bitcoin'e kendini adayacak ve bu işten milyoner olmak isteyen arkadaşlar ilk önce buraya koymuş olduğu sermayeye hiçbir türlü ihtiyacı olmaması gerekiyor ve hiçbir türlü ona bel bağlamaması gerekiyor. Yani oraya koyduğun mesela 100 bin koydun diyelim. Ben bu 100 binle işte bir iş yeri açtım mantığıyla yaklaşarak ben bu 100 bin lirayı işte 1 milyon dolar yapıp ondan sonra ekonomik özgürlüğümü alacak diyen arkadaşlar o 100 bin liraya ne olursa olsun hiçbir türlü ihtiyacın olmayacak. Senin olmayacak, ailenin olmayacak, hiç kimsenin olmayacağı bir para olacak. Öyle bir paranız varsa bu işe girdiğiniz takdirde hiç kimseden bilgi almadan kendiniz adım adım öğrenerek milyoner olabilirsiniz. Ama işte bu videoyu izledim, öbür videoyu izledim, onu dinledim. İşte Google'da Bitcoin ne olacak diye yazdım. Orada yorumda olumsuz haberler, olumlu haber. Bu tarz şeylerle bu piyasaya girdiğinizde mutlak bütün paranızı kaybedersiniz. Bir daha baştan videoyu toplayacak olursak benim beklediğim seviyeyi söyledim. Bu seviyeye gelirse ama Bitcoin 21 bin üstüne atıp gün kapatır, hızlı bir şekilde kanalın içerisine girerse yükseliş gelebilir. Ama şu an gözüken o ki Aralık ayları, Kasım ayları bu Bitcoin'lerin düşüş olduğu için önümüzdeki serüvende düşüş görebiliriz. Bu 28 bine gidip 12 bine de gelebilir. Buradan da gidebilir. Ben zaten bunlarla ilgili gelişmeler oldukça video çekeceğim. Sizleri de habersiz bırakmayacağım. Şimdi toparlayacak olursak Bitcoin'de olumsuz haberler geldiği takdirde bilin ki Bitcoin'in artık alınma vaktinin geldiğini, yani Bitcoin'in artık yavaş yavaş toparlanması gerektiğini bilin. Her yatırım aracı. Ve işte her yerde de işte artık Bitcoin alınması gerekiyor. İşte Bitcoin uçtu, kaçtı, Bitcoin milyonerleri var vesaire. Hani olumlu haberler TV kanallarında da Bitcoin'den herkes bahsetmeye başladığında da artık parça parça satma zamanı gelmiştir. Şu an televizyon kanalını açtığınızda Bitcoin ile ilgili işte hani hiç kimse konuşmaz.
Çünkü niye? Konuşulduğu takdirde birileri alır ve fiyat yükselir. Şu anda fiyatın yükselmesini istemiyorlar. Alttan kendileri yavaş yavaş topluyorlar. Yani 12.000 dolardan balinalar almayacak. Balinalar yavaş yavaş topluyor. Onlar için fiyatın da bir önemi yok yani. Yavaş yavaş topluyorlar ve vakti zamanı geldiğinde de fiyatı yavaş yavaş yukarı çıkartacaklar. Bak burada görüyorsunuz şu an ekranlarımda. Böyle adım adım düşürdüler. Buralarda toplamaya başladılar. Topladılar, topladılar. Şuradan geri bir kar satışları yaptılar. Aşağıdan geri %100 düşürdüler. Geri toplamaya başladılar. Buralardan topladılar, topladılar. Artık buradan sonra da haberleri yaymaya başladılar. Şu gördüğünüz yerden sonra. Haberleri yaydılar, yaydılar, yaydılar. Şuraya getirdiler. Burada işte Bitcoin'in 100 bin dolar olacak haberleri her yerde, bütün medya, dünya üzerindeki bütün medya kanallarında haber pompaladılar. Ve buradan malı bir boşalttılar millet almaya başlayınca. Dip buraya geldi. Buradan geri aldılar satanlar. 100 bin Bitcoin'i sattı. Geri buradan topladılar, topladılar. Herkes zaten o haberi yaptıkları için haber yani hani bugün haber yaptı, yarın herkes Bitcoin almıyor. Yavaş yavaş yani domino taşı yavaş yavaş yani. İşte ben aldım diyorum öbürüne. Öbürü diyor ki ben de aldım. Öbürü ona diyor ben de Bitcoin aldım. İşte şöyle böyle Bitcoin uçacakmış. Hepimiz alıyoruz. Ondan sonra Bitcoin biz zaten buralardayken alabiliyoruz. Ancak vakit oraya denk geliyor. Yani normal insanlar. Buraya adamlar buradan bir satmaya başlıyor. Biz işte yükselecek, düzeltme yapıyor vesaire derken mal geri 30 binlere geliyor. Biz işte yükselecek diyoruz. Mal yükselmiyor. İşte bekliyoruz, bekliyoruz. Zaten buradan aldık ya. Buraya geliyor. Yok yükselecek yok işte böyle buralarda satıyoruz yani işte. Elimizden çıkartıyoruz. Bunlar da geri topluyor parça parça. Ve işte şuraya geldiği takdirde yine video çekeceğim. Buraya geldiği takdirde öyle bir haberler pompalanacak ya. Yani bütün dünya Bitcoin'i kullanıyor. Herkes Bitcoin'le alışveriş yapıyor gibi haberler. Ya Bitcoin dünyanın hani şey merkezi gibi. Buradayken öyle devasa yani benim şu an hayal gücüm işte uzayda kullanılacak, uzayın para birimi olacak gibi haberler de gelebilir. Yani hani işte Mars'ta sadece Bitcoin kullanılacak tarzında haberler de pompalarlar bu reklam yüzleri vesaire. Öyle bir reklam yaparlar ki hani bu reklam ajansları nasıl çalışıyor tam tahmin hayalim almıyor şu an. Yani reklam ajansları yani Bitcoin şimdi şurada işte böyle aşağı geldi. Şuraya geldiğinde öyle bir haber pompalar ki işte o zaman o habere hiç aldanmadan buradan aldıysanız işte 10 kat kazandınız diyelim. Hani biriniz 10 oldu. Kesinlikle işte o zaman satma zamanı gelmiştir. O haberlere aldanmayın. Bak aldanmayın. Hatta bu haberlerle ilgili size öyle bir şey söyleyeceğim ki eski tarihi açın bakın, bir sene önce mi 2 sene önce mi Elon Musk ne dedi mesela, dünyanın en zengin adamı ne dedi? Benim evim yok dedi. Bunu niye dedi? Bütün evimi sattım dedi haber. Bütün haber dünya üzerindeki bütün haber kanalları ne dedi arkadaşlar?
Ben evimi sattım. Benim evim yok. Ben arkadaşlarımın evinde kalıyorum dedi. Bakın, dünyanın en zengin adamı bunu niye dedi? Bütün dünyadaki evleri yani hani böyle zengin, yani zengin dediğim bunlar gibi, yani Elon Musk gibi zenginler alsın ve siz de onların kiracıları olun diye dedi bunu. Ve milyonlarca insan bu adamın evi yoksa benim niye evim var diye ev sattı. Bak düşünün. Ve şu an bir kirana kadar 5.000 lira, 10.000 lira, 20.000 lira kira istiyorlar bir dairede oturmak için. Bak habere bakın. İşte bütün kanallar ya, bütün kanallar sosyal medyalardan bunlar hani hashtag oldu. Bak habere bakın. Adam bütün evlerini evi yokmuş yani. Yani sizin de eve ihtiyacınız olmuyor. Yani bir eve ihtiyacınızın gereği yok gibi hava yarattılar ve bir sürü insan evini sattı ve bu adamlar, küreselciler evleri toparladılar ve sizleri bu dünyada hani köle gibi çalıştırmak için kurulan bir düzen. Yani buradan neye geleceğim? Yani böyle bak o adamın dünya üzerindeki dengeyi, bütün dünyayı nasıl değiştirdi? O zaman ev kiraları daha ucuzdu, şimdi daha çok yüksek. Yani 10 kat, 20 kat arttı neredeyse. Yani demek istediğim, yani öyle bir haberler pompalanıyor ki işte Mars'ta dijital para kullanılacak. Hani Bitcoin bu da. Diğerleri kullanılmayacak. Hani böyle haberler pompalanabilir. Yani haberiniz olsun. Yani Bitcoin değerlidir. İşte o zaman elinizden çıkartarak şöyle altlardan geri şuralardan alırız. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Bunlar benim öngörüm, komplo teorilerim. Benim anlattığım şeyler bu şekilde. Benim anlattıklarımı süzgecinizden geçirin, düşünün, taşının, bir daha izleyin. Ondan sonra araştırmalar yapın. Çünkü para değerlidir. Herkesin parası kendine değerlidir ve kaybetmesini kimsenin para istemem. Burada üstüne basarak yatırım tavsiyesi olmadığını üstüne basa basa bildiriyorum. Videolarıma yorum yapan herkese teşekkür ederim. Buraya kadar sabırla dinleyen herkese yine yine teşekkür ederim. Görüşmek üzere.